Başladı video, ben niye konuşmuyorsun?
Hepinize arkadaşlar, ben Çukuzemre'den Bedirhan. Bugün sizlerle Dan the Man çekeceğiz ve bu seri olacak. Seri söz. Piramit serisini devam ettirmemi istiyorsanız ne olur atın, like atın. Piramit serisini devam ettireceğim. Hatta bir tane çekmiştim ama kötü olduğundan sildim.
Aynen.
Çok kötüydü, ben de sildim.
Öyle arkadaşlar.
Dan the Man'de siz yokken biraz oynadık. Miraç çekilir misin? Ve Miraç'ın yediği şey. Bilmiyorum adını. Bakın bu Dan the Man.
Oluyor. Çoko çokolate, çokolate.
Story'deyim. Arkadaşlar çok güçlü bir boss var.
Çoko çoko.
Bakın şu var, köpek atıyor. Ya arkadaşlar ya söylemek istemiyorum ama.
Çokolate. Çoko çoko çokolate. Çoko çoko. Hani mesela.
Arkadaşlar.
Açabilirim.
Eğer onu yenemezsek videoyu dondurup yeneceğiz.
Ben size ben onlara üzülme şarkısı açacağım.
Ya Miraç, videoyu dondurup yeneceğiz.
<laughs>
Miraç'ın dişi çıktı.
Evet. Bugün dişimi çıkardım arkadaşlar. Bakalım.
Sen çıkarmadın.
Ben güzel. Adam çıkardı da. Bakın kaçıncı dişim. Şu çıkmıştı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
65.
dişim çıktı arkadaşlar.
Benim de 4 dişim yok.
8 yaşındayım. 8. dişim çıktı.
Ben 9 yaşındayım, 4 dişim yok. 4 kere 4 8. Ay 4 kere 2 de 8. 700 olmadı, biraz bir tane daha. Kaldığım yerden devam etmek için. Bölüme en baştan başlamak istemiyorum da.
Arkadaşlar ben Beşiktaş formasını giydim. Mersin İdman Yurdu'luyum. Çünkü babam Mersin İdman Yurdu'nun başkanı oldu.
İkinci başkan oldu ve yarın maç var. Bizi alıp en öne oturtacak. Böyle bir hakkı var.
Arkadaşlar eğer şey yaparsanız bence siz de yarın maça gelin.
Sonra
Buluşuruz maçta.
bizi görürseniz hemen yanımıza gelin. Sizi de en öne oturturuz, hem de yanımızda.
Bedirhan'ın ve formasının arasında Messi yazacak. Benimkinde de Miraç Ergün yazacak. Yani Fenerbahçe formasıyla gideceğim. Bu da Almanya milli takım formasıyla gidecek.
<laughs> Yo, Fenerbahçe formamı giyeceğim.
Hem Messi Almanyalı değil ki. Bedirhan'ın annesi şöyle bir forma aldı. Almanya milli takımın milli takımın forması Almanya. Ama arkasında Messi yazıyor. Messi Almanyalı değil ki.
Oyun yavaşlamış. Neyse hızlanır şimdi. Ha, hızlandı bile.
Ve ah, muhteşem. Ya kutuya.
Şem ikili.
Ve yeni gücümüze bak. Gücümüze bak.
Arkadaşlar oyun galaksisi.
Arkadaşlar gücümüze bakın.
Arkadaşlar oyun galaksisi ne de abone olmayı unutmayın.
Daha kanalını açmadı. Nasıl abone olsun? Açtı da.
Benim değil.
Oturum.
Rory. Ay Rory ile benim kanalım. Açtık açtık.
Aa doğru ya.
Oyun galaksisi adı.
Evet geç. Ya Miraç ben bu robotu yenemiyorum. Köpek atıyor. Köpeklerinden hiç hoşlanmıyorum.
Aa köpek mi atıyor? Ben buraya daha gelmedim. O güzel Bedo geriden geldi öne geçti lan. Ben daha kariyerin ikinci bölümündeyim.
Allah.
Geriden geldi öne geçtim gerizekalı.
Hayır yapma. Yapma.
Daha oyunu dün yükledi.
Yapma. Yapma. Sakın. Sakın. Yaptığını yaptı. Şimdi bu geri gelecek, ben onu biliyorum. Ama robotun canını az bıraktım. İyi iyi. Robot gel bakayım. Bundan sonra fışkırtırsan seni öldürürüm. Hop.
Özel hareket yap, özel hareket.
Ya.
Allah ya. Yapıyorduk. Ne olur.
Geri çekil, geri çekil. Köpek ver.
Köpekleri öldür, köpekleri öldür.
O zaman yeniden köpek atıyor. Ben o iki kübükle başa... Sen de bir durmadın ha. Burnuna değince de. Allah su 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 su. Sudan nefret ediyorum.
Dynamite sudan korkuyor mu?
Hayır. Su onu canını azaltıyor. Bak ya. Yine su attı. Hayır hayır. Hayır. Oğlum deli misin, kendi köpeklerini öldürüyorsun.
O su atacak.
Hayır. Aa kurtuldum. Buradan vurunca bir şey.
Canı gitmiyor ki.
Hayır.
Yeee, canımız yükseldi. Can iksiri vardı.
Aa, aa ya.
Yani biz kazanacağız. Onun canına bak, bizim canımıza bak.
Ama canı daha çok. Şunun üstüne atlayabilsen. He atlasa. Oo, zor kurtuldum. Vallahi billahi zor kurtuldum.
Vur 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 vur. Özel hareket.
Ya bir dakika, burnunu uzattı. Ah canı tamam. Bizimden daha az. Hop geri çekilelim. Kendi köpeklerini kendi öldürüyor.
Köpek atıyor geri zekalı.
Atar ki köpek güçlü.
Ezik.
Aa <gasps> beni buldu, beni buldu, vallahi buldu. Haha. Oraya gitti. İyi.
Köpekleri öldürsene.
Öldürmeyeceğim. Yazık. <laughs> Köpeğe acıyorum.
Sen densin den.
Ama acırım, ninjayım. Aha suyla geliyor. Suyla geliyor. Oğlum köpek sizden mi korkacağım be? Sudan korkan dem var.
Kaş.
Köpekler de sudan korkar.
<laughs> Hey sen. Yaramaz.
Özel hareket.
Aa, o burnunu uzatacak. <laughs> Ya. Neyse onun canına bak, benim canıma bak. <gasps> Geri dur, geri dur.
Oo.
Şimdi adamın ne yapacağını biliyorum. Onun için şuraya gideceğim. Siz de bir gidin peşimden ama ha. Bir bırakmadınız ama. Su. Hoppala. Şuradan keşke yesem. Aa, hayır hayır, kalk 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 kalk, koş koş.
Ama da robot arabası. Ha, yeneceksin, az kaldı işte.
Bak başına gidince hep canımız azalıyor. Başına gitmememiz lazım. Ya kaybedeceğiz ha.
Yemek bulsak.
Yemek çıkmaz ki.
Aa.
Hayır.
<clears throat> Geriden geldi öne geçti şerefsiz. Pardon biz.
Hayır. Umarım.
Arkadaşlar dediğimiz gibi yarın maça gelip buluşuruz.
Evet dediğimiz gibi. Öldük ya. Hadi hadi. Yes de yes.
İnşallah Enes Batur gibi ünlü oluruz.
Ya öldük. Sıra sende.
Ben benim ellerim yağlı.
Hı. Oynarsın.
Tam sileyim. Ha tam sildim. Bak geçti.
Üstüne bulaştı.
Bir şey olmaz.
Ben alacağım.
Niye? Ne ya? Ver. Hadi ver. Elimdeki yağlar geçti. Bebeğim.
Ama en baştan başladık. Son bölümde ölen benim.
Ne?
<laughs> Evet, buradan başlayacağız.
Ver bak. Ver o zaman. Hadi ya versene.
Adama acımak yok, acımak var.
Acımak yok. Acımak var.
<laughs> Acı. Kırmayacağım seni. Ama belki kırarım. Kıracağım, kıracağım. Sonra silah falan çıkar. Ne çıkar bilemem.
Ver lan. Tamam ben bundan sonra bunu yiyeyim.
Aynen.
Elime değmez.
Yok.
Arkadaşlar cips gibi bir şey yok. Cips değil de. Cips gibi bir şey. Adı çikolata. Çok açık.
Göstermiyorum salak gibi.
Dan the Man. Ne çıktı?
Dan the Man.
Silah çıksın. Ya silah çıktı.
Ben de silah.
Silahları yükseltebiliyoruz ha güçlerini.
Nasıl?
Yükseltebiliyoruz.
Bunlar sadece robotla mı savaşıyorsun? Evet.
Ama bak yeni karakterler geldi ha. Çok kötüler. Silahımı robota saklayacağım.
Ateş edecek. Özel hareket.
Özel hareket yapamazdım. Geç kalmıştım.
Şu köpekler de.
Yeter artık be. Sinirimi bozdunuz ha. Allah Allah. Sinirimi bozdunuz ha. Öf be.
Özel hareket kullan.
Onunla kullanacağım.
Ama bence silahı da robota bırakalım. Özel hareketi de.
Özel hareket bitmiyor ki.
Biliyorum. Ama yine de hiç kullanmıyorum. Çocuk oraya vuracağını arkasına vur.
Sen adam ol ha.
Görmedi bizi.
Göremez. Hop.
Göremez.
Bak oyuna yeni karakterler geldi. Ne biliyor musun? Ha? Bak bir tanesi bu.
O vardı ki ikinci bölümde.
Ama başka bir tane daha var.
Bu yeni değil, ikinci bölümde vardı.
Evet ama başka bir tane daha var ha. Allah ha bak.
Oha.
Elektrik veriyor bize.
O arı mıdır nedir?
Yok bak elektrik çarpıyor daskası.
Eşek arısı mı lan o?
Yok elektrik çarpan eşek arası.
Özel hareket kullansana bunları hemencecik yenersin.
Ben böyle yanacağım. Sen hareketi sen sakla dememiş miydin?
Aynen. Değil.
Ya elektrik çarptı. Lanet olsun. Aa yine çarptı.
Lanet olsun.
Ben böyle oyunun. Bak o da robota değdim ama.
Two, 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 gel.
Yeniden sil.
Çikolata. Çoko çoko çikolata. Çaka çaka.
Aa! Çokolate.
Çikolata. Çaka çaka.
Çoko çoko çokolate.
Oha, bu arada uçuyor değil mi doğru? Köpekler de.
Bir şey. Abi bizi buraya fırlattığın için
Şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, işte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden.
ormanlar yurdunda. <laughs> Ağaçlar.
Aklıma bir şey geldi.
Aa.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur.
<laughs> Köpek ve parkur yarışması.
Üsküdar'a giderken aldı da bir boklar.
Orada ne var? Çok merak ettim oğlum. Ona çıkarsam ne olacak?
Çünkü go diyor, git demek.
Ama o tarafa gitmem söyledi. Ben bu tarafa gidiyorum nedense.
Çiki çiki latte, çiki çiki la. <laughs> Çiki çiki la.
<gasps> Haşlanmış bifteğin özel özel karışımı.
Nasıl gideceğini biliyorum. Bu oraya çıkıyor. Burada zıplayacaksın bak. Zıpla.
Büyük para.
Piple. Piple.
Na! Küfür etme.
Tamam etmem başkanım. Arkadaşlar Mersin'den durduğunu ikinci başkanı benim babam oldu. Seçildi dün.
Unutmayın sakın. Yarın gelin. Belki bizi bulur.
Şenol Ergün.
Belki. <laughs> Çoko çokolate.
Çokolate. Çok. <laughs>
Yukarıya çık. <laughs>
Az önce tableti fırlattı.
Kim?
Sen
Evet.
özel hareket kullanırken.
Vay ay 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 ay.
Ya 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 ya.
C C C C C C C Go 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 go. Çoko çokolate.
Pili pili.
Ya Miraç!
Pili pili latte dedim ya, ne var bunda? Pili pili latte.
He vallahi çok inandım ya.
Yemin ederim. Nerede pili pili latte sandım. Pili pili latte dedim.
Ne yapacağım? Şuraya gideceğim. Buradan ne yapacağım?
Niye geriye dönüyorsun?
Oraya gitmemiz gerekiyor. Herhalde yani.
Hayır.
Ne yapmamız gerekiyor?
İleri doğru gitmem gerekiyor.
Tamam. <laughs> Ne? <laughs> Çılgın ben. Değil mi?
Ben mi? Senin benim mi çıktı?
Evet.
Ben mi den mi?
Den.
Ben.
Geri canlandım.
Çikolata, götü çikolata, götü götü latte.
Lanet olsun.
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu dünya.
Sen misin o adam oğlum? Seni öldür.
İnternette bir şey duydum ama videoyu duruyorum sandım. Çok küfürlü.
Tamam. <laughs> Tamam, geri dönebiliriz.
Arkadaşlar çok küfürlüydü, gülerken söylerken bile gülüyordu.
Çoko çikolata.
Bedo bile ooo dedi. Çok çikolata değil. Cici cici latte.
Canımın çoktan azaltmayı başardığım için bana aferin. Çoko çikolata.
Aa, jackpot değil mi lan bu?
Vay. Şimdi kalkanlıya özel hareket. Sen nereye kalkan? Gel. Bir dakika, köpek ölsün de. Hadi vay vay.
Döküldü.
Hop.
Arkadaşlar şu sesi dinler misiniz?
Haha.
Aa, şapırdatma sesi. Arkadaşlar Furkan Turan geleceğin YouTuber'larını izlerken
Evet avcıları.
evet. İnşallah ikinci bölümünde çekerken bizi şey yap söylemiyordur. Furkan Turan'a aboneyim çünkü çok seviyorum onu.
Görüşürüz. Hadi babacığım. Baba yapma ya. Biz bununla hikaye modu yaptık arkadaşlar. Zaten hikaye modunu oynuyoruz ve hikaye modu yapıyoruz.
Aynen. Video çekmiyorken hikaye hadi yapıyoruz.
Evet, siz göremeyin diye. Hepsi sizin sağlığınız için. Çoko çikolata. <laughs> Çikolata.
Kamu spotu.
<laughs> Ve bir dakika reklamlara geçelim. Evet merhaba, bugün sizlere yarın Mersin İdman Yurdu maçında bir şey söyleyecek. Çok çok çokolate, latte latte, çoko çokolate.
Bir diğer sonraki. Anne altıma yaptım anne. Tamam geliyorum geliyorum, bokları sabretsin.
<laughs>
He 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 he. Ne oldu boklarım? Ne oldu kuzucuğum? Anne boklarım götüme yumruk atıyor. Ben şimdi o bokları öldürürüm. Alayım sopayı. Aa, anne bokları götüme vuruyor. Bir sonraki reklam.
Hayır.
Enes Batur çıplak Batur. Enes Batur çıplak Batur.
Evet dur.
Enes Batur çıplak Batur.
Bak en sinir olduğum yer. Bak ben buraya çok zor geçiyordum ha.
Enes olduğum yer.
Çoko çokolate, latte, latte.
Cehalate git. Anladın değil mi?
Hmm.
C dediğinden anladım zaten.
<laughs> Siz de anladınız.
Hani bu video şarkısını söyleyelim mi? Hani fazla video.
Yok.
Bak. Hatta bu her gün iki video mu atacağız? Çünkü bu videodan sonra bir tane daha video atacağız.
Evet. Ne seri olacak? Ay.
Ne çekecektik? Skywars mı?
Hangisi? Evet. Çikolata, checkpoint. Hayır, hayır, hayır.
Gehenk point.
Video olmaz. Video olmaz. Hadi.